Hepinize merhaba dostlar, ben Hayati, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eminim ki daha önce hiç izlemediğiniz ya da herhangi bir şekilde incelemesini görmediğiniz bir dizi inceleyeceğim. Tabi'nin yapmış olduğu, çıkarmış olduğu orijinal yapım olan Organizasyon Bizim İşimiz adlı dizinin incelemesini çekiyorum. İlk önce biraz Tabii platformundan bahsetmek istiyorum. T R T Dijital olarak herkesin bildiği ama ardından Tabii olarak yayınlanan T R T'nin, yani devletin bir e, online içerik platformu arkadaşlar Tabii. Tabi'ye girdim, baktım ve gerçekten değişik, düzgün, kötü, boy boy böyle yapımları var. Hem filmler hem diziler var ki ilerleyen zamanlarda daha çok e, bir şeyler yükleyecekleri, daha çok güzel şey, projelere imza atacaklarını düşündüğüm bir platform. Yani biliyorsunuz ben Türkiye'de yapılan her türlü online platformları en az bir kere deneyimledim ve yani ister istemez böyle şeyleri desteklediğimden dolayı onaylıyorum. Ee, burada izlediğim ikinci diziydi benim Organizasyon Benim İşim dizisi. Yani isminden de anlaşıldığı üzere kendimle biraz bağlaştırdığım için, yani beni anlattığını düşündüğüm için biraz da ilgimi çekti. Ee, dizi komedi dizisi arkadaşlar, öncelikle onu söyleyeyim. Bundan e, bir iki üç sene önce videosunu çektim mi bilmiyorum. beIN Connect'te yayınlanan bir dizi vardı. Şu an adını gerçekten hatırlayamadığım bir dizi. Gene reklam ajansında geçen bir diziydi. Eğer unutmazsam editte şuralara bir yerlere isimlerini, ismini yazarım dizinin. Unutursam da yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. O diziyle ben çok kendim bağdaştırdım yani. Bazı şeyler o diziden alıntı olduğunu düşünüyorum. Ki o dizide iki ya da üç sezon sürmüştü. Bayağı çok severek izlediğim, hatta hala final olsa da yeni sezonunu beklediğim diziler arasındaydı. Ee, Organizasyon Benim İşim, Onur Bulduğun ve e, Sarp Apak'ın oynadığı bir dizi. Onun haricinde e, Nergis Kumbasar var. Biliyorsunuz komedi dizisi deyince benim aklıma nedense Nergis Kumbasar geliyor. Böyle anne rolünde. Ama güzel bir rolde oynamış Nergis de. Ee, şöyle birazcık anlatayım. Organizasyon şirketinde çalışan e, kişiler var. Ve bu e, hem kendi aralarındaki bağlantısını hem aile şirketi olduğu için ki bu arada evet aile şirketiydi. <laughs> Diğer dizinin adı da şu an hatırladım. Hem aile şirketi olduğu için hem kurumsallık hem bireysellik hem de kendi aralarındaki çekişmeyi anlatan bir dizi. Genel anlamda ben aşırı beğendim. Ortalama bölümleri kırk ila bir saat arası, kırk dakika bir saat arası. Şu an tam bölüm saatini hatırlamıyorum ama tahminimce bir saatten fazla bölüm, belki bir belki iki bölüm vardır. Ama genelde kırk kırk beş dakika arası diyebilirim ortalamayı.
Ee, genele bakacak olursak ben çok eğlendim. on bölüm, on bölümü de sıkılmadan izledim. Ortalama izleme sürem bir haftada bitirdim ki yoğun çalışmama rağmen eve gelip bu diziyi izlemek için kendime zaman ayırdım dostlar. Sonuca bakacak olursak bir, tabii platformunu gerçekten aşırı beğendim. iki, güzel ve kaliteli bir Türk komedisi arıyorsanız kesinlikle organizasyon benim işime bakmanızı tavsiye ederim. E, spoiler vermeyeceğim. Her bölümde farklı maceralarda da atılıyorlar. Bir hikaye konusunda, yani bir çizilmiş hikaye konusunda birbirlerinden bağımsız bölümler de var. Birbirlerine bağlantılı bölümler de var. O yüzden yani açıp örnek veriyorum, beşinci bölümden açarsanız muhtemelen anlamazsınız. birinci bölümden itibaren bağlantılı konulardan dolayı izlemenizi tavsiye ederim. Sonuca gelecek olursak organizasyon benim işim dizisine izlenir veriyorum dostlar. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sosyal hayatımdan da beni takip etmiyorsanız hem şuralarda bir yerlerde hem de aşağıda linklerim var dostlar. Başka bir videoda görüşünceye.